Üniversite genci olarak bunları bayağı bekliyorduk, heyecanla da bekliyoruz. Yani şu son bir haftada üç defa bir film izledik ve inanılmaz eğlenceliydi. Tam böyle bir o üniversiteye geldiğimizi hissediyoruz aslında, o ortamı fark ediyoruz.
Bu sene bayağı güzel gidiyor. Üç tane film izledik. Ee, o kadar eğlenceliydi ve hani bir o kadar da verimli geçti. Belediyenin öğrencilerin yanında olmasından çok memnunum açıkçası. Çünkü bizim de bu tür etkinliklere ihtiyacımız oluyor.
Belediyenin düzenliyor olması e, bizim yalnız olmadığımızı, özel sektördense belediyenin kanatları altında ekonomik bir şekilde rahat bir konforlu bir alanda güzel güzel eğlenmemizi sağladığı için çok huzurlu ve mutlu hissediyorum.
Ben otuz bir Mart seçimlerinde seçildim meclis üyesi olarak. En genç ikinci meclis üyesiyim Alanya Belediyesi'nde. Keyifli seyirler diliyorum. Çok güzel bir organizasyon. Ben de izleyeceğim sizlerle birlikte. Herkese iyi akşamlar diliyorum.